Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Çok önemli ve çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Konumuz şu şekildedir. Bakalım ENERJİN sana ne söylemek istiyor? Seni hangi konularda uyaracak? Sana ne gibi tavsiyelerde bulunacak? Belki de sana kötü gelen, belki de sana iyi gelen şeylerden bahsedecek. Yani genel olarak aslında bilinçsiz bir şekilde hata yapan, kendine bir şekilde zarar veren enerjisel anlamda arkadaşlarımız illaki var ki birçok kişi zaten söylüyor nerede hata yaptığımı anlamıyorum ki her şeyi doğru yaptığıma rağmen. O yüzden bu konuya değinmek istedim. Bu konuyla birlikte artık tam olarak rehberimizin, enerjimizin bize söyleyeceği şeyleri artık uygulamaya başlayarak bu hataları geride bırakabiliriz. Şimdi yavaştan başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Bir bakalım kartlarımız önce bir sizi tanımlasın. Bir karakter analizi yapalım. Her zamanki gibi Phoenix'e özel. Dikkatli bir şekilde odaklanın. Bu arada sadece uyanlar alıp kabul etsin. Uymayanlar zorla her gördüğünüz tarot videosu size ait değildir arkadaşlar. Genelde bir anda böyle özellikle de tesadüfen karşınıza çıkan o an size tam böyle harfi harfine birebir uyanlar genelde sizin uyumludur. Bazı <laughs> danışanların kafası karışabiliyor sonra, o yüzden değinmek istedim. Şimdi karakteristik olarak baktığımızda normal şartlarda eskiden çok belki de neşeli, güneş saçan, nur saçan, çok hareketli, pozitif, şen, şakrak, çevresine, ailesi tarafından sevilen, her zaman da gülen, eğlenen, hayat çok fazla ciddiye almayan, gamsız, pozitif bir kişiniz olmuş. Ama maalesef ki burada önce maddi zorluklar başlamış ve belki de bazı borçlar, bazı, bazı sıkıntılar <clears throat> maalesef ki sizi derin bir depresyon etmiş. Bazı ayrılıklar, bazı yıkımlar, bazı vefatlar, özellikle de çok fazla inişler çıkışlar yaşamışsınız son bu seneler içerisinde. Ve karakteristik olarak da çok duygusal, çok hassas, kırılgan, bir şey olduğunda, kırıldığında bunu bir şekilde içe kapanarak, ağlayarak, üzülerek, depresyonu böyle her zerrenizde yaşayan bir kişiniz var anladığım kadarıyla. Yani duygular sizin için çok önemli ve kelimenin tam anlamında duygularıyla çok fazla baş edemeyen bir insansınız. Yani duygularınız her zaman çok ağır basıyor ve o yoğun duygular sizi tabii ki de bir şekilde kontrol ediyor. Onları kontrol etmekte zorluk yaşıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ve tabii ki de aynı zamanda burada baktığımızda işkolik de bir tarafınız var. Yani mesela eskiden iş hayatında çok daha belki de başarılı, bereketli, tuttuğunu kopartan, pes etmeyen, hırslı bir kişiye sahipken şu an çok daha böyle artık hani enerjim yok, artık yoruldum, gücüm yetmiyor, isteksizlik, artık eskisi kadar böyle bir uğraşamama gibi durumlar yaşadığınızı söylüyor kartlar.
Duygusal anlamda zaten aşk olaylarına gelecek olursak eskiden gerçekten de çok çılgınlar gibi eğlenip her türlü böyle aşkı böyle doruklarınıza kadar yaşayan bir karakteriniz olmuş. Çok çılgın aşık olmuşsunuz yani gerçekten de sevgi için, aşk için hiçbir şey engel tanımamışsınız. Mümkün mertebe burada doya doya yaşamaya çalışmışsınız ama burada ya siz bir yerde ihanet uğramışsınız ya da bir yerde sizin hayatınıza evli bir partner gelmiş. Çünkü burada üçlü bir ilişki yaşamışsınız ve ondan sonra gerçekten de dağılmışsınız, toparlayamamışsınız da gördüğüm kadarıyla. Evet, yani burada maalesef ki bir kişinin eli var. Bu insan sizin hayatınızı alt üst etmiş ve ondan sonra da maalesef ki toparlanmamışsınız. Peki bir bakalım. <clears throat> Bakalım peki şimdi kişilik analizini yani karakter analizini yaptık. Evet uyumlandım, bana uyuyor dediniz. Tamam, şimdi bakalım enerjiniz size ne söylemek istiyor rehberiniz, bakalım. Yine aynı şekilde bu en son yaşadığınız yıkımdan bahsediyor. Evet, onu seviyordun. Evet, belki de onunla hayaller kurdun. Hayatında ilk defa belki de birisine ben bu insana aşık oldum diyebildin. Ve en çok da bu insan seni üzdü. Kalbini kırdı, belki de ihanet etti, belki de tercih edildin. Ve daha sonrasında kendisini sana karşı kapattı. Yapayalnız kaldın, büyük bir boşluğa girdin. Sana karşı büyük bir adaletsizlik yapıldığına inandın. Belki de ailen, yuvan, huzurun, düzenin bozuldu. Her şey tepetaklak oldu ve o kırılgan, o duygusal insan gerçekten de paramparça oldu. Yandın, yandın, yandın ve daha sonrasında maalesef ki küllerinden henüz doğamamışsın arkadaşım. Çünkü daha rehberin sana henüz toparlanamadığını, toparlanman için ise bakalım ne yapman gerektiğini tavsiye ediyor. Bak mesela sen duygusal anlamda çökmüşsün ve duygusal anlamda çöktüğün için bu senin iş hayatına da yansımış ve iş anlamında da parasal anlamda da bu sefer zorluklar, sıkıntılar başlamış. Öncesinde anladığım kadarıyla rehberin sorunun kaynağını şu an sana net bir şekilde tespit ediyor. Aradan uzun bir zaman geçti fakat kesinleşmeyen veya belki de içinde bir yerde nükte kalmış ve bu insanın cezalanmasını istiyorsun, acı çekmesini istiyorsun ve anca o zaman toparlanabileceğini, anca o zaman artık bu işte bu sıkıntıları, bu kırgınlığı, bu hayattan küsmüşlüğü üzerinden atacağını düşünüyorsun. Fakat burada rehberin sana aslında kendi kendini manipüle ettiğini söylüyor. Peki neden? Çünkü burada sen bu şekilde bu düşünceyle devam ettiğin sürece, hayatına devam etmeyip tekrardan o pozitif enerjiyi yükselmediğin sürece kendi kendine manipüle edip kendi kendinin canını yakmaya devam edeceğini ve hiçbir şeyin değişmeyeceğini söylüyor. Peki neden?
Sebebini şöyle söylüyor kartlarımız arkadaşım. Çünkü burada şimdi sen tabii ki de ne olmuş? Sıkıntılı bir dönem yaşamışsın. Bir sürü travmalar yaşamışsın. Canın yanmış ve doğal olarak insansın. İstiyorsun ki canını yakanların canı yansın, ilahi adalet tecelli etsin vesaire vesaire. Fakat rehberin de sana diyor ki evet diyor, sen bunu istemekte haklısın. Bu böyle de olacak zaten. Fakat sen bu süreci uzatıyorsun. Diyeceksin nasıl uzatıyorum? Tam tersi, ben istiyorum ki şu an olsun. Rehberin de sana diyor ki sen toparlanmadığın sürece bak senin için diyor çok güzel bir plan var hazırlanmış. Senin yerine artık bütün planın hazırlandığı ve seni bekleyen çok güzel bir insan var. Bu insan senin yaralarını da saracak, yaşadığın sıkıntıları da atlatmana yardımcı olacak. Senin derinlerde kendinden bile sakladığın o küçücük çocuğa kadar ulaşacak bu insan. Yani senin iç dünyandaki o çocuğa kadar ulaşacak. Çünkü karşına çıkacak insan da çok duygusal bir insandır. Çok derin bir kişiliktir. Ve diyor sen bu insanla tanışman gerekiyor. Diyeceksin onunla bunun alakası var. Çünkü bu insan senin tedavi olmana yardımcı olurken bu sefer artık sen iyileşmeye başladıkça çark döndüğü için bu sefer karşı tarafın hayatında değişimler başlayacak. Anladın mı? Yani devir daim. Yani bir terazi var ve şu an sen çok ağır basıyorsun. O havada kalıyor. Yani eşitlenmesi için ve onun ağır basması için önce senin hafiflemen gerekiyor arkadaşım. Bu yüzden öncelikle bu konuyla alakalı kendini daha fazla yormayıp bu kendi kendine bu düşüncelerle manipüle etmemeni ve artık yoluna devam etmeni şiddetli bir şekilde sana tavsiye ediyor kartlar. Peki daha doğrusu pardon, rehberin senin kendi enerjini söylüyor bunu arkadaşım. Peki bakalım sana ne gibi tavsiyeler verecek? Neler yapman gerekiyor veya belki de nelere dikkat etmen gerekiyor? Şimdi bunları soracağım senin için. Peki sevgili rehber, bu videoyu izleyen arkadaşımın nelere dikkat etmesi gerekiyor? Nelerin nerede yanlış yapıyor bunu söyle. Özellikle de aşk anlamında sana bir şeyler söylemek istiyor. Sevildiğin zaman, mutlu olduğun zaman bunu çevrendeki insanlara anlatma diyor sana önce. Çok yakın bildiğin, belki de sırdaş dediğin, arkadaş dediğin, aile dediğin insanlardan bile sakla diyor mutluluğunu. Çünkü sen mutluluğunu saklamadığın zaman bu sefer nazara maruz kalıyorsun ve nazar maalesef ki bütün güzel enerjileri alt üst ediyor. Ve bu sefer sana verilen bu şans senin elinden kaçıp kaçıp gidiyor.
Bunun haricinde rehberin aynı zamanda sana kadersel olarak senin büyük bir potansiyele sahip olduğunu ve bu potansiyeli duygusallıktan daha ziyade iş hayatını yönlendirmeni tavsiye ediyor. Çünkü burada sana iş konusuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Yani burada senin nasibinde bir iş kurmak var arkadaşım. Yani sen burada bireysel bir otorite kuracaksın iş hayatında. Finansal bir özgürlük kuracaksın. Bu yüzden bir müddet en azından bu aşk meşk işlerinden uzaklaşman gerekiyor. Bunun haricinde bazı arkadaşlarımız, çıkan şeytan kartımız burada bazı nazarlar, <clears throat> bazı büyü enerjiler olabilir. Yani kötü enerjilerle şu an enerjinin sarılı olduğunu, bu kötü enerjiler de maalesef ki seni sürekli bir şeyleri ertelemeye, sürekli yalnızlaşmaya ve insanlardan uzak durmaya ittiğini söylüyor. Bu yüzden bundan da evet kesinlikle burada birçok arkadaşımızda hatta var bu. O yüzden buna çok dikkat edin. Bu yüzden seni aşktan soğutuyor, aşktan uzaklaşıyorsun ve elin kolun bağlı ki birçok arkadaşımız da burada potansiyel kısmet kapalı olabilir. Özellikle de böyle karşı cinsle tanışıp tanıştıktan çok kısa bir süre içerisinde hemen 2-3 gün içerisinde tekrardan kavga edip tamamen uzaklaşan arkadaşlarım bu konuya bir değinsin. Bir ön bakım yaptırın, ne olur ne olmaz. Çünkü bu durum çözülmediği sürece istersen aradan 40 sene geçsin geçmez, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yani değişik bir konu oldu, farkındayım. Alışıldık dışı bir konu oldu. Bunun da farkındayım ama bu konu beni çok etkiledi. Bu yüzden de, çünkü insan bazen gerçekten her şeyi çok doğru yapsa bile bazı şeylerin farkına varamıyor. Çünkü her şeyi aslında doğru yapmak da yetmez. Çünkü doğru çok göreceli bir kavramdır. Çok değişken bir kavramdır. Bazen sana göre doğru olan aslında senin özüne göre yanlıştır ve sana zarar verir. Bu yüzden burada bu konuyu dile getirmek istedim. Bu konuya detaylı bir şekilde bakmak istedim. Umarım ki sizin de işinize yaramıştır. Aldığımız bu rehberimizden aldığımız tavsiyeleri muhakkak uygulayalım. Çünkü unutmayın, rehber senin rehberindir, senin ruhundur, senin enerjindir ve senin için hayırlı olan, sana zarar veren ve tam anlamında doğru bir şekilde bilgi alabileceğimiz tek kaynaktır. O yüzden en azından sizinle alakalı, yani öyle söyleyeyim. Hani o yüzden rehbere mutlak bir şekilde kulak vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yine tabii ki de sıklıkla videolarımız gelecek. Takipte kalın. Bizi henüz takip etmeyen, abone olmayan arkadaşlarımız da abone olabilirler. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarda yeni konu önerileri yazabilirsiniz. Bakmamızı istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Sorularınızı yazabilirsiniz. Yorumları tek tek inceliyorum arkadaşlar. Tek tek bakıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın alem.